Bir şey verdim ve bunu yapacaksınız. Bunu yaparken sizin için en önemli unsur tonlamadır. En önemli artikülasyonu.
Bir dipnot geliyor. Şimdi Angelina Jolie'yi hepimiz tanıyoruz. Dünyaca başarılı, ünlü değil mi? Bunu sorgulamıyor hiçbirimiz. Şimdi bu hanımefendinin annesi Angelina Jolie'yi küçükten şöyle yetiştirmiş. Yani 3-5 yaşlarında falan oyunculuğa hazırladığı yaşlarda. Azarlıyormuş. Mesela kız ağlamaya başlıyormuş. O diyormuş ki annesi, ne hissediyorsun? Mesela bağırıyormuş, ne hissediyorsun? Veya güzel şeyler söylüyormuş, o mutlu oluyor, ne hissediyorsun? O yaşlarda eğitmeye başlamış daha kızını ve bu kadar başarılı bir aktrist olmuş, dünyaca tanınan.
Abi.
Şimdi Harun, ben sana bilmeden öyle iyilikler, güzellikler yapıyorum ki buraya.
Sence sen bak şunu söylemek istiyorum Semih.
Sen anlamıyorsun. Sanatçı, bak Tolstoy şunu söyler.
Bak anlamakla hiçbir ilgisi yok. Sen
Arkadaşlar şu an tartışma ortamı yaratmıyoruz.
Bir saniye, tartışma değil.
resmi bir şekilde sen hiç hayır anlatmasına kesinlikle bir şey söylemiyorum bak.
Hayır, çok güzel bir şey anlattı. Kesinlikle.
Tolstoy şunu söyler ama hocan konuşuyor şu an, bir saniye.
Sürekli böyle olsan, sürekli böyle konuşsan hiç problem yok. İnsanlar diyalog kurabilir.
Tolstoy
Ama sadece insanları kötülüyorsun. Şu an benim anladın mı?
ne kötülemesi, bir şey anlatıyorum.
Bana söylemiş olduğun şeylerden dolayı sana böyle sanki tepki oluşumu yapmışım gibi göstermeye
Ne söyledim ya? Bir şey
Tamam neyse bir şey söyleyeceğim.
çalışıyorum.
söyleyeceğim Harun. Biz
Yapma.
Devam ediyorum. Semih lütfen.
Tolstoy'la
Anlattın anladık. Bak
Tamam tamam.
bitireceğim şimdi.
anlattın anladık.
Tamam Harun bir şey daha söyleyecektim.
Benimle ilgili bir şey söylemeni istemiyorum kardeşim.
Ya tamam bitsin artık ya lütfen.
Tamam.
Tolstoy'un şöyle bir sözü var.
Tamam.
Sanatçı bir şey öğretmek zorunda değildir. Sanatçı yürürken de öğretendir.
Peki nasıl sanatçı olmuş o zaman?
Sanatçı yürürken de öğretendir.
Birileri ona bir şey öğretmeden nasıl sanatçı olmuş?
Sanatçının bir şey anlatmasına gerek yoktur.
Tamam.
Sanatçı zaten yaşarken de öğretir karşısına.
Hocam devam edelim.
Anlatabiliyor muyum? Anladınız mı? Ya şimdi Harun, ben burada seni azarlıyorsam bunun bir amacı var.
Bak azarlamıyor.
Tamam Semih çok güzel bir şey anlattın,
Bak görüyor musun?
Seni oyunculuğa <laughs> hazırlıyorum.
bozma. Semih'in ilk anlat.
Seni oyuncu <laughs> söyle
Arkadaşlar beni Harun beni dinler misin? Harun dersteyiz şu anda.
Bak nasıl oyunculuğa hazırladım mı? Oyunculuğa hazırladım mı?
ama sen ona bak, sen onu dinlersen
Tamam.
Gördünüz.
Tamam.
biz de dinliyoruz.
Tamam arkadaşlar anlat.
İşte bunu gördünüz.
Tam bir saniye Semih anlattığı şey, ilk anlattığı şey gerçekten çok önemli ve çok güzel bir şey anlattı.
Anladın mı?
Yani orada hissettiği şeyi tonlamayla hissettirir. Çünkü ağlarken ya da üzgünken sadece bir kelimeyi karşıdaki alır. Onun için senden ayrılmak istiyorum da sen ayrılığı vurgularsın, tonlarsın ve izleyen insan ya da tiyatroda da ya da kamera önünde de izleyen insan orada ayrılığı alır.
Peki şöyle
Eğer sen o
Evet, bir saniye. Ben
bir cümle
tonlamayı,
sana oyunculuğu öğrettim mi Harun?
mesela şöyle bir cümle kurdum ben kız arkadaşım.
Öğrettim. Benim taklidimi yapa yapa öğrendin oyunculuğu.
Benim için yarışma senden daha değerli dediğimde hangisini aç?
tamam yarışmayı tonlarsın.
Yarışmayı.
Çünkü bütün olarak kalıp yarışmadır.
Vurgu yarışmadadır. Çünkü yarışma ön plandadır burada.
Evet.
Ama bak ben sana oyunculuğu öğrettim.
Ve onun için tamam arkadaşlar tamam devam ediyoruz, devam
Taklidimi yapıyorsun benim devamlı bak. Ben sana
Sen
ediyoruz, devam
öğretiyorum.
de insanları taklit yapıyorsun.
ediyoruz.
Sen de insanları
Öğretiyorum. Ben
Bak tamam.
mı öğreniyorsun?
zaten aktörüm.
Bak Semih.
Ya öf yani git.
<laughs> Bunu algılayamıyor. Ben zaten aktörüm.
Tamam devam ediyoruz.
Tamam cevap verme lütfen.
Ama ben sana öğretiyorum oyunculuğu. Bak taklidimi yapıyorsun devamlı.
Ben şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle bu adamı dinlemek istemiyorum ben. Eğer sen onu dinlememize izin verirsen ben dinlemeyeceğim.
Dersten çıkıp gideceğim.
Hayır, o şu an kendi konuşuyor.
Ya istediğini yapsın.
Ama bak faydalı bilgiler veriyorum ben burada.
Anlattı bir şey. Tamam dinledik, saygısızlık yapmadık. O şu an bize saygısızlık yapıyor. Dünkü şeye gelelim.
Faydalı bilgiler veriyorum. Saygısızlık mı oldu?
Dünkü, hayır sen şu an bize, biz seni dinledik, saygısızlık yapmadık ama sen bizi şu anda susturuyorsun.
Hanımefendi. Arkadaşa ben oyunculuk öğretiyorum.
Tamam çok güzel bir şey. İstersen katılabilirsin demiştim zaten.
Öğretiyorum. Bak az önce taklidimi yaptı yine.
Tamam teşekkür ederiz ama şu anda geri dönmek istiyoruz biz.
Sen öğrenirken insanlar, hocaların sana, ben seni azarlıyorum, sana şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum mu dedi.
Aa, benim bir hocam Vardı.
Bak azarlamak farklı o an esnasında.
Benim bir hocam vardı.
Tamam arkadaşlar, bir
Öyle bir
Öğretirken istediğini söyleyebilirsin.
şey söyleyeceğim. Tamam.
konuşuyordu ki Harun.
Ama bak insanları ya geç hoş.
5 dakika yanında oturamazsın. Öyle bir konuşuyordu ki.
Ben de spor yaparken hocam
Tamam.
Anladın mı?
yapacağını yapıyordu, öğreniyordu ama kalkıp da bana örnek vermiyordu yani ben şunu öyle hazırladım şöyle hazırladım diye, anladın mı?
Tamam Harun'la Harun. Harun şu anda derse devam etmek istiyor musun? Derse devam etmek istiyor musun?
Harun, hocayla tartışılmaz. Birinci kural.
Ve karakteri canlandırırken ikinci en önemli unsur.